Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün yine bağın çapasını yapıyoruz. Yağmurların ardından sonra bağ bayağı bir otlandı. Bugün amcamla beraber bağ çapasını yapmaya geldik. Maşallah bu sene bağdan ilk üzümümüzü alacağız. Bu bağ 3 senelik. 3 sene yaprak falan kırmadık ama bu sene hem yaprağını kırdık hem de meyvesini de yiyeceğiz inşallah. Şu araları traktörüne vurup şu deveklerin hizasına gelen yerlerde artık şuralarda bizler elimizini açacağız. Hatta şurada bir kısmını açmıştık. Aynen şu şekilde olacak. Ortası traktöre, şuralarda bize. Bu sene buradan kışlık yaprağımızı kırdık. Meyvesini de inşallah yiyeceğiz. Çünkü dediğim gibi 3 sene bu bağı yapalı 3 sene oldu. 3 sene hiçbir üzüm ya da yaprak kırmadık çünkü devenin şu kökünün kuvvetlenmesi için hiçbir meyve ya da üzüm alınmadı. Yaprağı da kırılmadı. Ama bu sene inşallah meyvesini de yiyeceğiz. Hatta meyvesi olunca da meyvelerini çekeceğim. Onları da size gösteririm. Bakın görmüş olduğunuz gibi bağımız da çok güzel oldu. Artık bu aralarda çapası bana kaldı. İşe gideceğiz. İşten gelip akşamlarda burada birer sıra birer sıra en azından günlük aralarının çapasını da yapmış olacak.
Bağın hemen yanı başında da kirazımız var. Hem kirazımızı yiyoruz hem çalışmaya devam. Kendim yerken göstermek istemiyorum. Bazen dalından koparıp yerken canı çekenler oluyor. Kimsenin de nefsini kabartmak istemiyorum. Kamera arkasında yemeye devam. Bir yandan bağ çapası, bir yandan domates suluyorum. Artık bizim işler çıktı. Bundan sonra çalışmaya devam. Ekinlerimizi biçtirmeye başladık. Harman ayı geldi. Köylünün artık bundan sonra durma şansı kalmadı. Amca kolay gelsin. Neyi? Tamam. Şu telin dışına çıkan şeyleri böyle telin içine alayım da bari. Yoksa traktörün tekerine denk geliyor. Otunu da ne güzel öldürüyor vallahi, traktör de işe yarıyor ha.
Bu traktörler olmasaydı bilmiyorum da herhalde bu bağın otunu nasıl öldürürdük acaba? Bu aralarda bizim çalıştığımızı düşünsenize. Şu ota bak. Bir de traktörün geçtiği yere bak. Çıkarandan Allah razı olsun vallahi. Bakın arkadaşlar. Ekinler de biçilmeye başladı. Harman ayı da geldi. Şimdi buralarda çalışıp patoz yaptığım günleri de çekeceğim sizlere. Göstereceğim. Köyde neler yapıyoruz, nelerle uğraşıyoruz. Hepsini görmüş olacağınız. Köyde yaşamak isteyenlere gösteriyorum. Tabii köylünün işi bitmiyor ama bizim de işimiz bu artık, yapacak bir şey yok. Burada da bir yandan domates suluyorum. Bütün işi hepsini bir arada götürmeye çalışıyor ama hepsi de bir anda olmuyor. Yavaş yavaş akşamdan akşama böyle çalışıyor buralarda. Bu da bizim salçalık domatesimiz. Şurada da kışlık soğanımız var. Bizim işler çıktı işte. Bundan sonra daha boş durma yok. Köylünün 3 aylık sıkı bir çalışması var artık bundan sonra. Biz mutluyuz tabii. Bizim hayatımız bu. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.